Coin Gazetesi'nden herkese selamlar. Bitcoin Aralık ayının ikinci haftasında doksan bin doların üzerinde başladı ve yılbaşı ralli söylentileri yeniden gündeme geldi. Peki son dönemde Bitcoin sahiplerinin izlemesi gereken faktörler hangileri? Bitcoin fiyat oynaklığı bu çeyrekte giderek daha sık görülen bir modelle haftalık kapanışa geri döndü. seksen yedi bin doların yakınlarına geriledikten sonra B T C haftayı doksan bin dolar civarında kapattı ve kısa vadeli zaman dilimlerinde dalgalı hareketler yaşandı. Yatırımcılar her iki yönde de fake out hareketlerine karşı temkinliydi. Hatta Bitcoin'in uzun pozisyon açmak için net bir tabanı olmadığını ve seksen bin doların altındaki bölgenin hala olasılıklar dahilinde olduğu ifade edildi. B T C fiyat hareketi doksan bin doların altındaki önemli bir direnç bölgesine odaklanırken yatırımcılar hala başka bir düşüşün geleceğini öngörüyor. Bu hafta A B D'den pek fazla makroekonomik veri açıklanmaması nedeniyle odak tamamen Fed'de. Çarşamba günü yani yarın Federal Açık Piyasa Komitesi faiz oranı değişikliğine karar vermek için toplanacak ve piyasalar yirmi beş baz puanlık bir indirim bekliyor. Son istihdam verileri iş gücü piyasasında bozulmaya işaret ediyor ve bu da faiz oranlarını düşürme gereğini arttırıyor. Analizler Fed'in enflasyonun hala sorun oluşturduğu bir ortamda faiz indiriminin bu sorunu daha da kötüleştirebileceği iki arada bir derede bir durumda olduğunu söylüyor. Uzmanlarsa riskli varlıklar için daha iyimser bir tablo çizdi ve uygun koşulların oluştuğunu belirtti. Enflasyon hedefin üzerinde, ekonomi gayet iyi durumda ve S and P beş yüz tüm zamanların zirvesine yakınken Fed üçüncü kez üst üste faiz indirimi yapmaya hazırlanıyor. Yılbaşı rallisi beklentileri de Fed koşuluna bağlı aslında. Eğer hisse senetleri yılı güçlü bir kapanışla tamamlayacaksa kripto yorumcuları yılbaşı rallisinin kriptoya da yansıyıp yansımayacağını tartışıyor. Uzmanlara göre kripto piyasası dördüncü çeyrekte hisse senetlerinin oldukça gerisinde kaldı. S and P beş yüz ise yeni rekorun eşiğinde. Peki seksen dokuz bin dolar Bitcoin için yeni on altı bin dolar mı derseniz, Bitcoin fiyat döngüleri ve mevsimsellik açısından son veriler boğaların beklentilerini koruması için nedenler sunuyor. Son verilere göre bu yılki hareketiyle iki bin yirmi iki yirmi üç dönemi karşılaştırıldığında uzun vadeli fiyat tabanının tamamlanmış veya çok yakın olduğu görülüyor. iki bin yirmi ikinin sonunda Bitcoin önceki tüm zamanların zirvesine göre yüzde seksen kayıp yaşadığı sert bir ayı piyasasının ardından on beş bin altı yüz dolarla çok yıllık dip seviyesini belirlemişti. Toparlanma iki bin yirmi üç başında başladı ve tarih tekerrür ederse yatırımcılar yukarı yönlü momentumun geri dönmesi için sadece birkaç hafta bekleyebilir. Açık pozisyonlarda Bitcoin'de ilgisizlik sinyali veriyor. Bitcoin türev piyasalarından gelen cesaret verici bir sinyal tam ölçekli bir piyasa rallisini mümkün kılıyor. Hatta Bitcoin borsalarındaki açık pozisyonların Nisan ayından bu yana en düşük seviyelere gerilediği söyleniyor. O dönemde B T C yetmiş beş bin dolardan işlem görüyordu. Uzmanlar Bitcoin'in son dönemdeki seksen bin beş yüz dolarlık dip seviyesine kıyasla yaşadığı mütevazi fiyat toparlanmasına rağmen yatırımcıların kaldıraç kullanma konusunda da isteksiz kaldığını belirtti. Öte yandan Bitcoin trilyon dolarlık piyasa değerine rağmen hala yavaş ve ölçeklenemez durumda. Bitcoin Hyper ise B T C işlemlerini saniyeler içinde tamamlayacak şekilde hızlandırıyor ve ölçeklenebilirliği saniyede binlerce işleme çıkarıyor. Ağ kapasitesi saniyede yedi işlemden binlerce işleme çıkıyor. Ayrıca Web üç uygulamalarına erişim sunarak Bitcoin kullanıcılarına merkeziyetsiz finans getirileri sağlıyor. O halde siz de Bitcoin Hyper'ı merak ediyorsanız profildeki linkten detayları öğrenebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bunun gibi videoların da gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.